Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabaha kadar sokaklarda durmaya çalışacağız. O zaman videoya geçelim. Böyle geldik arkadaşlar. Şimdi de dondurma alalım bir. <clears throat> Şöyle. Çok da güzelmiş. Şöyle gidelim. Arkadaşlar diyorum ki arkadaşlar videoyu durduruyorum. Şuradan bir şey alacağım hemen. İsmi neydi? Ha. Bankası içinde.
Şimdi bana konfeti sıkılmasın. Yani yardım böyle çekiyorlar. Tamam.
Ve evet çıktı.
Yağmur yağıyor.
Bakalım şuna bir rengine. Güzel, bunu kullanabilirim. Veya direkt şunu kullanabilirim.
Sen de
Arkadaşlar Robux'um olunca bunu alacağım.
Senin yerinde olmak
Şimdi bunu kullanayım. Evet. Başladık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir metroya binesim hiç yok. Metroda umarım hiç kimse yoktur. Çok şanslıyım.
her türlü zararı
Evet. Burayı seçtim. Gittim. Telefona bakayım. Heh. Dikkat dikkat. Metrolarda sapık kişiler olabiliyor. Eğer metrodaki kişi erkekse sapık olabiliyor. Lütfen dikkat ediniz. Metrodaki kişi. Burada gidiş yok. Oh, ben ne yapacağım? Ucuz kurtardık arkadaşlar.
Götürüp kaldırıyor.
İyi mi iyi. Ama hani
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Diğer videoyu bu bilgisayardan çekeceğim. Umarım videomu uzun sürmedi ama hemencecik videoyu bitirince YouTube'da ay bilgisayarda <clears throat> bilgisayara atacağım.
Ne olduğuna da
<clears throat> Bilgisayardan atacağım videoyu. Bye bye.